Kirte muharebeleri sırasında bölükler arka siperlerde hücum sıralarını beklemektedirler. Ön siperdekiler ileri fırlamış boğuşuyorlar. Bir gerideki siperde isimsiz bir yüzbaşı hücum için emir bekliyor. Bütün askerler süngü takmış siperden fırlamak için bekliyordu. Sinirler gergin. Bütün dudaklar kıpır kıpır dualar okuyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Süre uzuyor. Yüzbaşı erlere sesleniyor.
Yavrularım, aslanlarım, biraz sonra Cenab-ı Rabbül Alem'in huzuruna varacağız. Abdestsiz gitmeyelim. Haydi, tüfeklerimizin kabzalarına ellerimizi sürüp hep beraber teyemmüm edelim. Teyemmüm edilir. Bekleme devam etmektedir. Biraz sonra yüzbaşı, çocuklarım, sanıyorum biraz daha bekleyeceğiz. Önümüzde biraz daha zaman var. İleride arkadaşlarımız şehit oluyor. Hem onlar için hem de vakit varken kendi cenaze namazımızı kendimiz kılalım. Kabe karşımızda.
Arkadan OF'LU Ali Çavuş bağırır. Er kişi niyetine, o gün yapılan hücumda, kendi cenaze namazını kılan pek az kişi sağ kalabilmişti, onlar Rablerine verdikleri sözü tuttular.